Şefaatli'de elektrikli araç şarj istasyonu kuruldu. Şefaatli ilçesinde Ulusoy Galeri Saıhbı Savaş Ulusoy Galeri içine kurulan istasyon, elektrikli araç kullanan vatandaşların hizmetine sunuldu. Türkiye'de sayilari artan elektrikli araçlara yönelik sarj çözümleri gittikçe çogalıyor. İhtiyacı karşılamaya yönelik Yozgat'ın Şefaatli ilçesinde de elektrikli araçlar için sarj istasyonu kuruldu. Elektrikli araç sarj istasyonun Şefaatli'de kurulmasından dolayı memnuniyetini dile getiren Savaş Ulusoy, istasyonun ilçe halkına hayırlı olması temennisinde bulundu. Sarj istasyonu sayesinde elektrikli araç kullanan vatandaşların araçlarını doldurabileceğini belirten Ulusoy, vatandaşlar ister kartla ister cihazın üstünde bulunan kare kod okuyucuyla ödeme yapabilirler. Bölgenin tamamından gelen elektrikli araç kullanıcıları ilçe otoprize gelip araçlarının elektrik dolumunu yapabilirler. Hayırlı ve uğurlu olsun dedi. Haber Kabakini Postası.